Somer Bey nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim İrfan, sağ ol.
Ya Somer Bey, ben de tam sizi arayacaktım. Şimdi bizim aileyle bir isteme durumumuz var. Ben
İrfan şimdi değil. Olur mu?
Tamam.
İrfan, imzalar için geldiysen öğle arasından sonra getir yavrum.
Sadık Baba. Kovsanız da gitmeyeceğim, baştan söyleyeyim.
Sen hala arsız arsız benim karşıma geçmeye utanmıyor musun? Hadi defol git şuradan.
Hiçbir yere gitmiyorum Sadık Baba, beni dinleyeceksiniz.
Hadi defol git. Defol git dedim.
Dinleyeceksiniz Sadık Baba.
Sen hala bana hangi yüzle baba diyorsun? Defol git şuradan.
Gitmiyorum, beni dinleyeceksiniz.
Neyini dinleyeceğim senin? Neyini dinleyeceğim? Senin terbiyesizliklerini mi dinleyeceğim? Yoksa ahlaksızlıklarını mı anlatacaksın bana? Sen de hiç mi utanma yok? Hadi defol git şuradan.
Ben hala sizin damadınızım ve utanılacak bir şey de yapmadım.
Senin gibi bir damadım yok. Defol git şuradan.
Bakın Sadık Baba, ben size saygıda kusur etmiyorum, sabrediyorum, dinliyorum, tamam mı? Ama lütfen siz de birazcık bana saygı duyup beni dinlerseniz eğer...
Saygıyı senden mi öğreneceğim ben? Senin gibi bir adam yüzünden ben kızımdan oldum. Benim ailem darmadağın oldu.
Benim yüzümden değil, kendi inadınız yüzünden oldu Sadık Baba.
Benim ciğerim yanıyor be. Neler yaşadığımı ben bilirim. Hala senin neyini dinleyeceğim ben?
Madem bu kadar düşkünsünüz kızınıza, madem bu kadar ciğeriniz yanıyor Sadık Baba, o zaman neden hala inat ediyorsunuz ya? Biz bebeğimizi kaybettik. Türkan perişan oldu. Bir kere bile arayıp dediniz mi nasılsın diye, merak ettiniz mi hiç? Bu kadar mı kin tuttu ya yüreğiniz? Ne yaptı bu kız size Sadık Baba? Biz birbirimizi sevmekten başka ne yaptık size? Olayların bütün gerçeğini biliyorsunuz. Ya mektubu kendi ellerinizle getirdiniz bize. Hala neyin öfkesi inadı bu? Bakın, sizin kızınız her gece sizin için gözyaşı döküyor. Gördüğü gölgeleri babası zannediyor, siz geldiniz zannediyor. Tam yüzü gülüyor, mutlu oluyor. Bir saniye sonra yine düşüyor. Neden siz geliyorsunuz aklına? Yapmayın böyle. Lütfen Sadık Baba, benim tanıdığım insan bu değil. Benim tanıdığım Sadık Baba kızlarına yüzünü dönüp gitmez. Hatasını, yanlışını kollayıp ilk fırsatta silip atmaz. Bakın ben bu hayatta kendi babama değil size örnek aldım. Sizin nasihatlarınız benim için bu hayatta en kıymetli şeylerden biri oldu. Bakın, ben öz babamla bu kırgınlığı yaşasam arkama bile dönüp bakmam. Fakat sizinle böyle olmak beni de çok üzüyor.
Hadi beni affetmeyin. Tamam. Affetmeyin. Fakat Türkan bunu hak etmiyor. Sadık baba. Lütfen. Onu sevginizden, şefkatinizden mahrum bırakmayın. Yapmayın bunu. Ben kızımı çok özledim. Çok.
Dönüş. Ablacığım yapma böyle. Tamam ağla, bağır, çağır. Ama içine atma ne olur. İçine atarsan kendine yaparsın. Git konuş Serdar'la. Bak sessizce kalbini çürütürsün. Kimse duymaz, bilmez. Bir başına acı çektiğinle kalırsın. Konuş Serdar'la. Kız ona, akıt içini. Bırak o düşünsün, o kahrolsun yaptığıyla. Ablacığım, ihanet affedilebilecek bir şey değil. Siz daha yolun başındasınız.
Bence de ablam doğru söylüyor Dönüş.
Canım, bak ben senin yanındayım. İstediğin zaman gel yanıma. Ne zaman kötü hissedersen ben çıkıp gelirim. Yalnız değilsin ablacığım. Tamam mı?
Ya ben bu acıyı atlatırım. Unuturum. O sorun değil. Ama Serdar'ın bana yaptığını hazmedemiyorum. Ya biz birlikte büyüdük. Birlikte okuduk. Birlikte hayaller kurduk. Bana bunu nasıl yapar? Bir insan bir günde nasıl bu kadar değişir?
Değişir canım. Değişir. Serdar senin arkadaşındı. İnsanın en yakını değişiyor, dönüşüyor. Bir türlü anlam veremiyorsun. Bakın annemin yaptıklarına, babamın öfkesine. Hiç böyle bir şey yapacakları aklınıza gelir miydi?
Abla, onlar barışınca sana yaptıkları haksızlığı anlayacaklar.
Birbirlerine karşı bile bu kadar acımasızken bu nasıl olacak Derya?
Dün annem halama gidecekti. Babamla konuşmak için. Barışırlar belki.
Dönüş. Belki gittiğimizde babam evde olur.
İnşallah.
Peki annem neden bu kadar kolay yumuşadı sizce?
Neden olacak abla? Çünkü aile vazgeçilmez bir şey. Bunu en iyi sen bilirsin.
Yok. Annemin inadı kolay kolay kırılmaz biliyorsunuz. Başka bir şey var.
Sen bizden bir şey mi saklıyorsun abla?
Babamı bugün hastanede gördüm. Bir sürü kan vermişti. Konuşmaya çalıştım ama öfkelendi. Yüzüme bile bakmadı. Öğrenemedim yani bir şey. Sanırım hasta.
Babam hasta diye mi barışmak istiyor annem?
Olabilir. Bilmiyorum. Şu an sadece babamın sağlığını merak ediyorum. Efendim Somer.
Türkan, hazırlan in hemen. Şoför seni getirecek yanıma.
Ne oldu, nereye?
Sen dediğimi yap. Öpüyorum canım. Görüşürüz.
Tamam canım.
Ne oldu abla?
Ya kızlar, Somer beni aldıracakmış şimdi.
Hadi. Abla biz de gidelim artık. Hem geç olmasın hem de annem yalanımı anlamasın.
Ben öperim, sarılırım sürpriz diye. Sorguya çekmezsin, merak etme.
Canını sıkma Dönüş. Ne olur. Hadi kızlar sizi de bırakayım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.